Pazartesi günündeyiz. O yüzden ben baştan uyarılarımı yapayım. Arkadaşlar burası çok önemli. Lütfen eşinize dahi istemezseniz verdiğiniz puanı söylemek zorunda değilsiniz. Puanı konuşmayın, puanla ilgili yorum yapmayın. Kimseyi etkilemeye çalışmayın. Bir, çok düşük bir puan. Bir ile beş arası puan vereceksiniz. Hani sofraya bir şey geldiği için benim vicdanım el vermiyor. Ama son karar ve söz yine de sizin. Lütfen büyük harflerle yazın. Kimse kimseye göstermesin. Buyurun puanlamaya başlayabiliriz. Herkes yazdıysa ilk dörtlüyü alabilir miyim? Şu şekilde lütfen. Haftanın ilk günü. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'nin ilk masası. Saffet, Keziban, en yüksek puanınız
Allah.
söylemiyorum. Sürpriz olsun.
Ama söyle Zahide Hanım ya.
Sürpriz olsun ya.
Bir var mı Zahide Hanım?
Bir yok, yoktur ya.
Ha, asıl o önemli.
He, o önemli.
Onu sor.
He, onu sorayım.
Ha?
Bir, bir yoktur.
Ve var mıdır Keziban?
İnşallah yoktur Zahide Hanım ya.
Hı?
Yoktur ya.
Yok mudur?
Yoktur yani. Ya bu, bu, bunda da bir olursa.
Daha da oynamayacaksınız mı?
Hayır. Aynen, aynen.
Da. Masada bir puan. Ne yazık ki yok.
Allah Allah. Sen de öyle anlatıyorsun Zahide Hanım ya.
<laughs>
Ne yazık.
Ama benim işim bu abim ya. Seni heyecanlandırmak. Ama yüksek puanı söylemiyorum. Gel hayatım. Gel hemen al bunları lütfen, bana toplam puanını söyle. Keziban. Kız bir Saffet desene be.
Saffet, Saffet.
Bayılıyorum böyle demesine ya. <laughs> Bir daha söyle, bir daha söyle.
Ben evvel Safet derdim. Benim oğlanlar bana çok kızdı. Anne Safet neymiş, Safet sana. Ben evvel Safet derdim.
Peki bugünün, bu masanın toplam puanı yirmi dört. Artı iki, artı bir, yirmi yedi puan. Vallahi daha ne olsun. Oldu mu?
İyi.
Ana.
Daha yüksek bekliyordum kızlar sizden. Niye şey el yemeği var, baklava var. Azıcık bir eşkiye tadı eşki oldu diyor, onu takıntı yaptınız. Biraz daha beklese o hamur onu emerdi aslında.
Yok artık. Beğenmedin mi puanını?
İyi iyi.
Beğenmedim. Onları da göreceğim ben yarın.
Yani baklavayı güzel açtın ama tadı da çok mükemmel değildi.
Aa, tadı niye güzel diyor canım benim, daha ne istemiştim?
Ama burada hepimiz aynı şeyi söyledik. Yani tadında e, bir sıkıntı olduğu belliydi.
Öyle aman aman dört dörtlük güzel de değildi.
Ya ben Allah var ya içimde hani içinden yirmi dört yirmi beş geçiyor.
Bir dakika Saffet abi, ne vermemiz gerekiyordu mesela? beş, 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 on, on beş, yirmi. kırk Puan mı?
Eminim yok. Yeter, ben Allah bereket versin bir şey demiyorum ki ya. Ben içimde benim yirmi dört yirmi beş geçiyordu.
Yani güzel bir puan aslında.
Ama Keziban demek ki...
Kızlar bu masa var ya, ya dörtlük ya beşlikti vallahi.
Hayır Keziban abla, beş, dört beşlik değildi.
Hayır.
Yenmedi, tatlıların hiçbiri yenmedi. Herkes sadece bir dilim alıp alabildi.
Canım acıcık eşki yenmeyecek gibi eşki diyor ki Allah'ını severseniz ya.
Ama yarım limon çok fazla.
O ara eğilik eşki diyor ki.
Ama o zaman beş mi vermemiz gerekiyordu?
E beş verseydiniz, dört verseydiniz burada var ya ikilik
Ya, ya tat,
E
üçlük bir şey
tatlı tatlı
yarışıyoruz ya
yoktu.
yani sonuçta yani.
hepimiz.
E yarışacağız işte, siz de göreceğim işte ben de.
Ek, ekşi olursa nasıl yenecek yani? Tatlı tatlıdır.
Sen beni sevmiyor muydun o kadar eşkiyi sıktın, şey şerbetin içine sen limonu sen sıktıydın.
He, işte çok sıkmış.
Ya bana yarım limon sık dedin, yarım limon sıktım Allah Allah.
E soruyorsan Saffet acıcını koyaydın, şey, yarısını hepsini sıkaydın bir yemek kaşığı.
Yarım limon sıkılır mı? İki damla, üç damla konur.
Ne iki damla, üç, üç damla olur mu?
Evet.
Allah'ını seversen sen çay mı içiyorsun da çayın bardağına limon damla sıkıyorsun ablacığım ya.
Kaç ne kaç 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 şey şurup yaptın sen?
O bu koskoca şey baklava.
İki, iki su bardağı iki su bardağı şuruba ne koyabilirsin? Yarım yarım limon konur mu?
E sıkmadan da onu manattılar işte.
Ya sen de dur Hatice abla, sen de şimdi limon falan değil mi? Allah'ını seversen limonla falan.
Saffet abi, verdiğimiz puanlar zaten sana değil Keziban ablaya.
Aynen.
<laughs> Hiçbir şey yapmadın ki.
Aynen. Kadın kadının oklava salladığı için yani böyle emek ettiği için yani.
Ay çok tatlılar değil mi ya? Cidden bu hafta yarışmacılarım çok tatlı. Muhtemelen en yüksek puan dörttü bu arada. En düşük puanları da ikiydi. Bence yirmi beş de çok iyi puan aldılar. Saffetciğim mümkün olsa da şu tabağa beş verebilseydi var ya, inanılmaz arayı açacaktı. Ama ben eminim bugün güzel e, baklavalar, tatlılar açılacak. Yani rekabet de yoğun olacak. Benim onlara puanım, Allah elimi de görmesinler diye, gayet güzeldi yani. Ama dediğim gibi Saffet abi yarım limonu sıktı. Sıkmasaydı çok daha güzel olacaktı. Eh, bu muhabbet bitmez. Sizi seviyoruz efendim. Evinizden bereket, sofranızdan güzellik, iyilik, tat tuz eksik olmasın. Yarın aynı saatte A T V ekranında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.